Roma iç sahada yapılandırılmış üç yüz yirmi beş yerleşimiyle topu rakip yarıya taşımada etkili, savunma setinde ise derin bloktan hızlı çıkışları tercih ediyor. FootyStats verilerine göre Roma'nın evde maç başı puanı bir nokta seksen sekiz ve evde yediği gol ortalaması sıfır nokta elli, bu da iç sahadaki güvenli savunmayı işaret ediyor. Genoa deplasmanda bir nokta on dört puan ortalamasıyla ortalama bir profil çizse de bir nokta elli yedi gol atıp bir nokta yetmiş bir gol yiyor, dış sahada daha açık oyun ve geçiş fırsatları buluyor. Roma'nın genel x'i bir nokta elli beşe karşı vagası bir nokta yirmi üç, Genoa'da bu denge bir nokta otuz X G ve bir nokta otuz beş K şeklinde ve Roma lehine küçük bir üstünlük var. Roma'da Ndicka'nın cezası ve Dovbyk ile Bailey'nin durumları hücumdaki derinliği etkileyebilir, Genoa'da Messias ve Cornet'in yokluğu kanat üretkenliğini azaltıyor. Son beş formda Roma'nın üç G sıfır B iki M çizgisi ile Genoa'nın iki G bir B iki M tablosu, ev sahibinin zeminde bir adım önde olduğunu gösteriyor. Maçın karakteri Roma'nın yerleşik hücumları ile Genoa'nın orta blokta bekleyip kontra ve duran top aradığı, skorlu fakat kontrolün Roma'da olduğu bir senaryo gibi görünüyor. Bu şartlarda Roma'nın gol bulması ve maçı kazanma olasılığı yüksek. Tahmin M S bir.